İyi günler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kahvaltı için patatesli omlet yapacağız. Yumurta kullanmayacağım. Bunun için kaşarımı rendeledim. Ara katında kaşar var. Alt ve üst katına patates soyacağız. Soydum ben daha doğrusu. Bunu ince ince şeritler halinde doğrayacağım. Çok kalın olmayacak. Sonra üzerlerine baharat atıp tavamıza dizeceğiz. Çok az yağla pişireceğim ben bunu. Çok kalın doğramıyoruz ki pişirirken daha hızlı pişsin. Değişik bir alternatif kahvaltı masalarına. Hepsini doğradık. Şimdi bunun üzerine 3 yemek kaşığı galeta unu döküyorum. Bir tatlı kaşığı susam, yaprak biber, kekik, tuz, karabiber. Yarım çay bardağı da su ilave ediyorum ki malzemeler iyi özleşsin. Bunu güzelce karıştıracağım. Sonra dizme aşamasını yapacağız. Tamamen yediriyorum malzemeyi, bütün patateslerimi. Malzememizi tamamen karıştırdık. Şimdi tavamıza biraz yağ ilave ediyoruz. Fırçayla her yerine gezdiriyorum. Şimdi patateslerimizi dizeceğiz. Üst üste gelecek şekilde diziyoruz.
Ki daha iyi olsun. Çok kalın doğramadık zaten. Pişmemesi imkansız yani. Kısık ateşte pişireceğim zaten bunu. Tamamen tavamızı dolduracağız bu şekilde. Evet, tamamen doldu. Şimdi ortasına kaşarlarımızı serpiyoruz. Üst katına da aynı şekilde patatesleri dizmeye devam ediyorum. Üst katına tamamen dizdik, bitirdik patatesimizi. Evet. Ve şu anda ocağın altını yakıp ocağa alacağız. Kısık ateşte pişireceğiz bunu. Bu şekliyle bile gerçekten çok güzel görünüyor. Patatesimizin altı gayet güzel pişti sanırım. Evet. Şimdi bunu çevireceğim ben. Evet, çok güzel pişmiş. Diğer tarafı da pişecek aynı şekilde. Kabarmışlar halen. Bizim evde patatesin her türlüsü çok sevildiği için sürekli farklı tariflerle uğraşıyorum. Bunu da çok seveceğinize eminim denerseniz. Evet, iki katı da çok güzel pişti. Şimdi bunu servis yapacağız. Halen patatesler kabardı bile. Aralarından kaşarlar da eriyecek. Evet, servis tabağımıza aldık. Gerçekten halen bir çiçek gibi gözüküyor. Şöyle bir kesip göstermek istiyorum ben.
Kesinlikle çiğ kalmadı patatesler. Bundan emin olabilirsiniz. Evet. Kaşarlar da erimiş. Gerçekten çok güzel bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı izleyerek desteklerinizi bekliyorum.